Hadi aslanım. Şimdi. At onu. Yedin mi golü?
Oo.
Şimdi.
Baba.
Aferin. Hızlı koşuyoruz.
Açılayım ya, ne olacak?
Çok kötü pas. Çok kötü pas. Şimdi.
Açılayım.
Gol yedin. Gol yedin.
Hocam açılmak olsun.
Ne oldu Kayra? Baki topu nereye attın? Koş. Şimdi senin Baki yaz onu. Atarsın. Gol. Bravo. Aferin. Talha bırak bu işleri. Talha on tane yedin ya.
Hocam açılmasa nasıl yiyeyim?
İsmail Çipe'ye geçtin ya. Aferin Yavuz. Tamam.
Hocam açılmak olsun yemem valla.
Gol yedin oğlum. Uzaktan yedin hem de. Füze geldi.
Hocam, hocam, hocam atarsa
Tamam Ege. Geç kaleye. Bu nasıl pas Egemen? Bu nasıl pas? Şimdi. Talha gol yedin.
Hocam kaleci.
Koş.
Hocam kaleci ben olayım.